Sevgili dostlar, canlı yayınımız Uyan Türkiye'mde devam ediyor. Beyaz T V'de. Sevgili arkadaşlar, şimdi gündemi konuşacağız. İstanbul büyük depreme hazır mı? Binaların yüzde yetmişi riskli ve deprem sonrasında da e, binaların yüzde kırk üçü hasar görecek deniliyor. <clears throat> iki milyon kişi sokakta kalacak deniliyor. İstanbul'da hangi bölgeler depreme dayanıklı? Konut alırken hangi ilçeler daha güvenli? Hüseyin Yüksek, inşaat proje uzmanı, depremi konuşacağız. Kentsel dönüşümde de bayağı bilgisi var. Kentsel dönüşümü de bizlere anlatacak. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diyoruz.
Sevgili Hüseyin Bey.
Şahsınıza, tüm ekip arkadaşlarınıza başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.
Sizi ne mutlu bu hafta e, yayına alabildik.
Sağ olun.
Çünkü haftalardır arıyoruz.
Teşekkür ederim.
İstanbul'da değilsiniz.
Evet, evet.
Şehir dışındasınız.
Evet.
Şimdi e, sevgili Hüseyin Yüksek Bey'le e, önce bir kentsel dönüşümü sormak istiyorum. Konut fiyatları iki bin yirmi beşte ne olacak onu soracağım. Depremi konuşalım. Asıl önemli olan deprem e, ki deprem bizi bekliyor. Olası bir İstanbul depremi bizi bekliyor. Gündeminizde ne var Hüseyin Bey?
Şöyle, e, öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. E, otuz sene öncesinden geldiğimiz bugüne kadar İstanbul depremini her alanda, her platformda konuşulmaya devam eden bir Türkiye'nin vazgeçemediği, bırakamadığı bir gündem.
Evet. Evet.
Ancak şimdi e, bunun esas temellerine, geoteknikte ve estetikteki durumlarına gelmek lazım. Depremin ana e, başlığı veya faktörü nedir dediğimiz zaman şu şekilde girmemiz lazım konuya veya problemin bertarafı ile ilgili çalışmaları da aslında şimdi anlatacağım merkezde yapmak lazım.
Evet.
Deprem bir binanın, bir müteahhitin diyelim malzeme çalmasından ibaret değildir. Deprem insan faktörünün çoğullaşmasından, yani hmm. yoğun nüfustan oluşan aslında bir en büyük tehlikeli ve insan hayatını tehlikeye atan ergümandır. Bunu değerlendirmek lazım.
Hmm.
Örneğin bir örnek vereyim. Muğla'nın e, Bodrum'da Yalıkavak'ta iki yüz bin nüfuslu olan bir e, yerin, şehrin ve kasabanın, ilçenin diyelim, yazın bir milyon olan nüfusundan sonraki yollardaki altyapıların patlamasına sebep veren bir yapı var.
Evet.
Nedir bu yapı? Nüfus yapısı. İstanbul'da bununla orantılı. Örneğin bir binanın, bir dairenin veya bir işte iskanını almış bir binanın yapılımından bitimine kadar süre içerisinde ve bir oturumu ile ilgili bir süre var. Örneğin iki artı bir dairede kaç kişi yaşayacağı ile ilgili bir teknik, yani statik teknik hesabın yapıldığı bir ülkedeyiz biz. E burada şimdi bir beş kişilik ailenin yaşayacağı dairede sekiz kişi, dokuz kişi yaşarsa haliyle ne olacak?
Evet.
on daireli bir binada da bu toplamda yük külfiyetine devam edecek. Örneğin bununla sadece insanla e, bağdaşmıyor ki bu konumuz.
Hmm.
Ara, araç faktörü. Bakın buraya e, gelirken, programa gelirken inanın şunu özellikle ifade edeyim.
araç sayısı o kadar insan sayısını hızlı bir şekilde aşmakta ki park sorunu var.
Hmm.
Ee, bir aracın ağırlığı bir nokta beş bir nokta altı, yani bin beş yüz kilo, bin altı yüz kilo, bin yedi yüz kilo orta segmentteki bir araçları söylüyorum. E bu da bir zemin yükü. Bu da depremi tetikleyen unsurdur.
Evet. Evet.
Buradaki ana meselemiz şu.
Şi- evet.
Nüfusu çoğaltmadan insanları yaşadıkları memleketlerde kesinlikle Tahir Beyciğim bakın şöyle bir konu var.
Önemli bir şey söylüyorsunuz. İstanbul çok kalabalık.
Böyle samimice yaklaşmak lazım konuya. İnsanları yaşadıkları memlekette, yani doğdukları büyüdükleri memleketlerde istihdamı, eğitimi güçlendirecek ergümanları devreye geçirerek insanların büyük şeyler göçünün engellenmesi en temel duruş olacaktır.
Evet.
Buradan bakmak lazım konuya ve sisteme de bu şekilde yanaşmak lazım.
Şimdi ahali diyor ki İstanbul'da deprem olacak diyor. Bunu herkes biliyor. Ama ne zaman? Bugün, yarın, beş yıl sonra, on yıl sonra. Ee, acaba depreme dayanıklı ev almak mı önceliği olsun yoksa depremin geçmeyeceği e, bölgeler mi önceliği olsun?
Şimdi onu şu şekilde doğru doğru soru çok doğru, net ve aslında e, hastalığı tespit etmişsiniz.
İlginç bir soru sordum.
Bravo.
Evet.
Yani bu hastalık ayakta pansumanla tedavisi mümkünken şu anda cerrahi bir operasyona maruz kalmış. Konu da şu, e, şu yapmak lazım. İstanbul'a yakın olan kırk beş dakika, bir saat mesafedeki yerleşim alanlara doğru gitmek lazım. En doğrusu bu. Aslında baktığımız noktada müstakil bir yapılaşmaya da ev sahipliği yapmamız gerekiyor.
Değil mi?
Tabii kesinlikle.
Müstakil yapılar.
Mesela bununla ilgili müsaadeniz olursa bir vilayet, il e, örneği vereyim.
Lütfen, lütfen, lütfen.
İzmit, Kocaeli bölgeleri bununla ilgili müstakil yaşama çok fevkalade ev sahipliği yapacak coğrafyalarımız bizim.
Tabii canım, oralar çok uygun.
İstanbul'dan kırk beş dakika, bir saat mesafede.
Hmm.
Ve fevkalade de bir coğrafyası, orman örtüsü var. İstanbul'a mesafesi de az önce ifade ettiğim e, periyotta. Ve İstanbul'da çalışan bir insanların çok rahat da ulaşımını sağlayabileceği bir konumda.
Evet.
Biz pandemi ve Covid'den sonra ne yaptık? Ülke genelinde evden çalışma diye bir sistem çıkartıldı. Doğru mu?
Doğru.
Ancak şimdi zaten yakında da arabadan çalışma diye bir sistem çıkacak. Çünkü insanların zamanı en büyük, en çok zamanı trafikte geçmekte.
Evet.
Yani arabada giderken bilgisayarlarını açacaklar, oradan çalışmaya başlayacaklar. Yani şu andaki gidişat zaten bunu göstermekte.
Evet. Şimdi canlı yayında sevgili seyirciler, bakın önemli bir konuyu konuşuyoruz. İnsanlar e, geçenlerde bir Twitter'da okudum. E, deprem on beş Aralık'ta İstanbul'da olacak diye bir birisi tweet atmış. Tabii bu bir kehanettir. E, doğrudur ya da yanlıştır diye yorum yapamam. Ama e, depremin olacağına hepimiz inanıyoruz. E, şimdi e, İstanbul depreminin riskinin yoğun olduğu bölgeler. Her hoca farklı bir bölge söylüyor. X hoca diyor ki profesör avcılarda bir şey yok. Öbür hoca diyor ki avcılar çok kötü.
Nasıl görüyorsunuz?
Ben bunun ilçe ayrımının yapılmasını doğru bulmuyorum. Çünkü coğrafi anlamda bir vilayetler bir bütündür. Şimdi tamam, İstanbul'da bir İstanbul Boğazımız var. Anadolu yakası, Avrupa yakası, tamam. Buradan belki bu ölçüyle hareket etmiş olabilirler ancak ben bu ölçünün çok isabetli olduğunu düşünmüyorum. Efendim şu ilçemizde çok deprem riski var. Burada yok. İşte Avcılar şöyle, Ataşehir böyle, işte atıyorum Kadıköy böyle, Esenler böyle mantığına ben çok kabul etmiyorum. Depremi tetikleyen geotikte de ve statikte de en önemli husus insan yapısı ve insan çoğunluğudur.
Güzel.
Bakın buna en önemli olan bu. Tamam, binalarımız çok eskidir, eski yapıları vardır.
Görüntü koyun arkadaşlar.
Bunların derhal e, tahliye edilmesi ve bu tahliyeden sonra binaların yeniden şu andaki yapı denetim e, konusuyla beraber ve inşaat sektörünün el veren statiğe göre mimarisinin de tüm dokularıyla beraber tesis edilme olayına katılıyorum. Ancak bir çürük binada e, deprem olacak mantığından ziyade insan nüfusunun çoğunluğudur mesele. Burada da şunu yapmak daha doğru değil mi? Ve ben her yerde şunu söylüyorum. Ya insanların büyük şehirlere göç etmesindeki etken nedir? Bence iki etkenimiz var. Bir, çocuklarının eğitim sebebi vardır. İki, kendileriyle ilgili istihdam kaygıları vardır. Peki biz Anadolu'da, Anadolu'nun e, ilinde ve ilçesinde oradaki istihdamlarımızı güçlendirsek, eğitim alanlarımızı, eğitim alanı derken ders e, müfredatını söylemiyorum.
Evet.
O mütesebat çok farklı. Burada bir okulların fiziki yapılarını güçlenmiş olsak, örneğin e, bir ili vereyim kendi memleketimden eğer müsaade ediyorsanız.
Lütfen, tabii tabii.
Sinop'un Boyabat ilçesinde e, Fen Lisesi ve Sağlık Lisesi var ama benim kendi ilçem Gerze'de yok. Ya bence çok büyük kayıp, çok büyük bir eğitimde denge.
Hmm. Neden peki böyle bir karar alınıyor?
Ya işte bunun nedenlerini daha sonra konuşacağız tabii.
Tamam, olur olur.
Şimdi ama ne oluyor? Ee, insanların, Gerze'deki oturan insanların e, Boyabat'ta olan Fen Lisesi'ne, Sağlık Lisesi'ne çocuklarının o bölümleri kazanması veya o bölümleri okuma heveslerinin olmasından sebep o ilçeye göç ediyorlar. Aynı mesele bakın Sinop'tan, Yozgat'tan, Sivas'tan, Trabzon'dan, Rize'den vatandaşın İstanbul'a, Ankara'ya göç etmesinin iki etkeni ve sebebi vardır. Bir tanesi eğitim, diğer, diğer konuda istihdamdır, iştir yani. Bizim Anadolu'da bunları çözmemiz gerekiyor. Aslında problemimiz net ve açık. Biz hastalığı tespit etmiş bir milletiz aslında. Hastalığı sadece tedavi etmek kalıyor.
Evet.
Nasıl? Evet. Samimice.
Evet. Az önce bir şey, çok güzel bir şey konuştunuz.
Mesele bu kadar açık.
Hani insanları şehirlerin dışına e, götürelim.
Kesinlikle bakın şu an bizim şu anda Kocaeli'nde bir yaptığımız çok güzel bir projeye başlıyoruz İzmit'te.
Kocaeli'ye götürelim, Sakarya'ya götürelim. Evet.
Ee, ve insanları biz müstakil yaşama alıyoruz. Müstakil yaşam alanı.
Köye dönüş o zaman.
Bir şey daha söyleyeyim. Zaten bakın bir üstadın çok güzel bir sözü var. Onu da buradan e, tabii insanlarımızı e, Taraf almak, bertaraf etmek vesaire anlamında değil. Diyor ki çok uzun olmayacak ama çok da kısa değil, zenginler köylerde yaşayacak diyor.
Ben de bunu duydum.
Çok mükemmel bir cümle, iyi bir tespit.
Gerçekten duydum. Zenginler köylerde yaşayacak.
Neden? Bakın İzmit dedik, Kocaeli dedik. Yaşamın fevkalade nokta adresidir.
İstanbul trafiğinden, yoğunluğundan çıkılıyor.
Kesinlikle kırk beş dakika bir saat ve bizim de firma olarak e, yoğunluğu çalışmalarımız da zaten bu bölgelerde.
Evet.
Ancak biz bu ticari çalışmalardan ziyade İstanbul'un, bakın İstanbul'da nüfus çoğunluğunu eğer biz geldikleri memleketleri güçlendirebilirsek, deminki söylediğim ergümanlarda yani eğitimi, istihdam alanlarını güçlendirebilirsek insanlar memleketlerine geri dönecek. Döndüğü zaman ne olacak? Nüfus düşecek, araba sayısı düşecek, trafik her halükarda düşecek. Bizim burada çok samimice üstüne gideceğimiz realite belli. İnsanlara doğdukları büyükleri memlekette, yani Anadolu'da, Güneydoğu'da, Ege'de yedi bölgede kim nereden nereye, Ankara'ya, İstanbul'a geldiyse o insanların memleketlerindeki yaşamlarını, çocuklarının eğitimsel faktörlerini güçlendirmek için adımları çok samimice ivedi derhal atmamız gerekiyor.
Bravo. Siyasi olarak rica ediyorum, e, cevap vermeyin. E, depreme hazır mıyız? Bugün herkesin bir e, şeyi var. Sorumluluğu var. Çevre Bakanlığı'nın bir sorumluluğu var.
Evet.
İstanbul Belediyesi'nin bir sorumluluğu var. Devletin bir sorumluluğu var. Ama elde var sıfır.
Vallahi şu burada samimice söyleyeyim, siyasi konuşmam ben.
Sen bir konuşalım.
Yani siyaset e, benim için belli bir zaman yok.
Tabii ki. Yok.
Biz çünkü iş insanıyız, e, istihdam üretiyoruz. Ama ben e, depreme e, hiçbir kurumun e, hemen hemen bazı kurumları e, tenzih edeyim, hazır olduğunu düşünmüyorum ama insanlarımız daha hazırlıklı. Neden? Yakın bölgelerde arsa tarla alımı ile ilgili çok ciddi gayretleri var. Ve fevkalade de doğru hareketler yapıyorlar.
Evet.
İsabetli bir çıkış, yani kendilerine olası bir depremde çocuklarını bir anda alıp hemen götürebilecekleri bir müstakil arazileri, tarlaları, arsaları almakla ilgili çalışmalar var.
Evet.
Yani işin özeti, sözün sonu, İnsanlarımız daha iyi hazırlıklı kurumlardan ziyade.
Evet. Peki konutlar depremden e, riskini koruyabiliyor mu bizi? Korur mu? Korunabilir mi?
Şöyle bir binaların e, kat irtifası dediğimiz konu çok önemlidir. İrtifası ve e, burada da yaşamın e, sayısal oranı önemli bizim için. Bakın depremde çok e, yoğun dört nokta beş, dört nokta yedi, beş nokta altı ki özellikle bunu e, önümüzdeki geçen yılda pardon geçen yılda yaşadık. İşte Hatay'da, Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da ve diğer vilayetlerimizde. E, depremin etki oranı bellidir. dört nokta üçten başlar ve etki alanları yaratmaya başlar. Artçı vesairesiyle toplanır ve tahribata geçer. Ben bu işin çok kurtuluş yönünü de çok e, öngörmüyorum, açık söyleyeyim.
Kurtuluş yönünü.
Evet. Yani bu kurtuluş derken e, Vefat söz konusu, yaralı söz konusu, ayakta kalan bina kalmayan binayla da orantılı bir e, konuşma biçimidir yani.
Yapılan kentsel, bir izleyicim diyor ki yapılan kentsel dönüşüm projelerinde farklılık var mı? Mesela <clears throat> Avrupa ve Anadolu yakasında aynı şekilde mi yürütülüyor?
Bizim son dört yıldır veya son beş yıldır uyguladığımız Avrupa standartlarına göre bir inşaat, e, geotekniği ve statik çalışmalarımız var.
Değil mi? Devlet böyle bir şey koydu.
Kesinlikle. Tabii tabii. Yani son beş senedir özellikle e, beş seneden bu sürece kadar çok iyi bir Avrupa standartlarına uygun çalışmamız var. Tüm Anadolu'da da böyle yani. Ya İstanbul, Ankara'dan ziyade tüm Anadolu'da da böyle. Yani Anadolu'daki ilçe belediyelerimizdeki oradaki bürokratların, yani imar müdürlerinin, konuya vakıf olan bütün bürokratların da e, bu mevzuata ve Avrupa standartlarını takip etme, kontrol etme ve onlara uyum sağlama konusunda da e, attıkları adımlar e, kayda değer kıymetli adımlar yani.
O güzel yani Avrupa.
Tabii kesinlikle tabii.
Son iki dakikamız kalmış. Ee, iki dakikada depremi konuşuyoruz.
Mesela bununla ilgili örnek vereyim kendi ilçemden yine.
Lütfen, lütfen.
Gerze, Gerze, Gerze Belediye'mizin İmar Müdürü ve Fen İşleri Müdürü. Özellikle İmar Müdürü tabii bu konuda çok şeydir. Adımları e, Avrupa standartlarına göre uyum sağlattırır.
Mümkün değil. Elini kolunu sallayan inşaat yapamaz diyorsun.
Kesinlikle e, şey yapar. Çok yani teknik anlamda yani geotiği ve statiği çok iyi bilir ve zemine göre ve oradaki irtifaya göre de inşaatın mevzuata göre e, yapılanması, tesis edilmesinden ziyade Avrupa yapılaşmasına da önem veren bir e, konudadır Gerze Belediyesi de bu konuda.
Hmm.
Ve oradaki bürokrat arkadaşlarımız.
Peki bir izleyicim de diyor ki kentsel dönüşüm sonrası binaların metrekare hesaplarında değişiklik olabilir mi diyor.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, aslında ben ona karşıyım, şöyle karşıyım. Şimdi bir bina, bir bina düşünelim, eski bir binayı. O binada mevcut sayısal anlamda gidelim. yirmi tane daire var ama kentsel dönüşüme giriyor, on beşe düşüyor veya yirmi beşe çıkıyor ama metrekareleri e, çok ufak ufak bir paydalarla geliyor. Ben buna da karşıyım. Eğer biz kentsel dönüşüme giriyorsa bir binaya şayet, orada eski imarıyla bunu mütesebatını kılmamız lazım. Muhataplığı o şekilde sağlamamız lazım.
Hmm.
Yani eski imar hakkını tesis etmemiz lazım.
Evet.
O da çok doğru bulduğum bir şey değil benim yani.
Evet, Hüseyin Yüksek inşaat proje uzmanı kendisi e, bilgilendirdi bizi. Yani halk daha hazır dedi olası bir İstanbul depreminde.
Kesinlikle.
Şu detayı çok dikkatimi çekti e, sevgili dostlar. E, şehirlerden çıkın diyor. Yani bugün Ankara'da artık büyüdü. Ankara trafiği de çok yüksek.
Kesinlikle kesinlikle.
Ankara'nın ilçelerine gidin. Kızılcahamam'a, Çamlıdere'ye, İstanbul'da da Kocaeli'ye gidin, Sakarya'ya gidin. Oralara gidin. Artık zenginler köylere gidecek diye bir e, yaşayacak diye.
Zenginler köylerde yaşayacak. Kesinlikle yaşayacaklar.
Bunu göreceğiz diyorsunuz.
Biz zaten bunu yaşıyoruz. Bakın ben işimizden dolayı çok e, vilayet geziyoruz.
Evet.
Yani Karadeniz'i geziyoruz, Ege'yi geziyoruz, İstanbul vesaire, İstanbul'un Kocaeli vesaire.
Evet. İster istemez. Gidiyor mu artık zenginler?
Fevkalade bir gidiş var.
Vay be, şehirden kopuyorlar.
Bakın benim buradan bütün insanlarımıza, bütün e, yurttaşlarımıza, hemşerilerimize ifade edeceğim şu: İstanbul'da yaşıyorlarsa mutlak surette İstanbul'a yakın kırk beş dakika, bir saat mesafedeki yerlerde kendilerine yaşamla ilgili bir arazi, tarla, arsa tahsisiyle ilgili ivedi adımlarını atması, tabii ekonominin e, müsait olduğu müddetçe.
Alsınlar. Tamam. Evet. Ee, efendim teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir yayın oldu.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. E,
Ee, inşallah önümüzdeki ay sizi yine davet etmek isteriz.
zamanımıza uygun olursa e, ne demek, hay hay biz sizleri ve e, insanlarımızı bilgilendirmek bizim için onurdur.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi yayınlar diliyorum sizlere.
Evet, Hüseyin Yüksek'e biz de teşekkür ediyoruz.